Yağmur çamur dinlemeden, kar kış dinlemeden vefakar cefakar Beşiktaş taraftarı bugün boş.
Ocak'ta stat boş. Aynen. Ocak'ta stat boş.
Sinan abicim, Türkiye'de şimdi genelde bizden isteniyor. Türkiye'nin en çok izlenen futbol programından isteniyor. Kara borsa konusu neden konuşulmuyor diye konuşulacak. Hafta boyunca siz konuştunuz. Biz de yarın akşam Ahmet Çakar, Abdülkerim Durmaz, Rasim Ozan Kütahyalı ile ve Sinan abiyle konuşacağız ama bugünden bir anket başlattım. Kara borsa konusunda kim haklı? Galatasaray mı Fenerbahçe mi? Kararsızımı da ekledim. Ertem Şener X hesabımdan, Twitter hesabımdan lütfen ankete katılırsanız sevinirim. Buyurun Sinan abicim.
Şimdi Ertemciğim, bu kara borsayı konuşulur. Niye konuşulur? Çünkü ne yaptı? Sevgili Ebru Gürsoy ifadesi çıktı değil mi ortaya?
Evet.
İfade vermiş. İfade Ebru Gürsoy kim?
Galatasaray TV çalışanıydı.
Anadan doğma çok iyi bir Galatasaraylı arkadaşımızdır. İyi bir spikerdir. Çok eski de arkadaşımdır benim. İyi de bir spikerdir.
Hı hı.
Ve ne yapmış? Çıkmış, anlatmış bazı şeyleri Ebru Gürsoy.
Evet.
Bazı şeylere tanık olduğunu değil mi? Yanlış bilmiyorsam gördüm.
Tabii.
Tanık olduğunu ifadeler vermiş.
İfade vermiş, ifadesi.
Böyle böyle diye. Ne oldu şimdi? Şimdi bir malzeme çıktı. Şimdi daha önce ne vardı? Konuşuluyordu. Ama hiç böyle bir şey yoktu.
Evet.
Hani yok Ertem Çakar'ı kız susturdu. Ötekini onu susturdu. Hiç öyle bir şey yok. Şimdi ifade var. Yarın akşam Abdülkerim de gelecek. Rasim de gelecek. Buraya Ebru Gürsoy'un da aynı şekilde oradaki ifadelerini yer vereceğiz.
İsterse bağlanabilir Ebru Hanım da.
Ve de Ebru da bağlanabilir, herkes de bağlanabilir. Hiç sıkıntı yok. Adı geçen. Hiç sıkıntı yok, bağlanabilir. Yarın akşam da bu konuyu ivedilikle güzel bir şekilde de yapacağız. Biz de arkadaş biz de şu takımlı bu takımlı falan yok. Al ben Beşiktaşlıyım, ne oldu?
Aynen öyle.
İlk birinci daha penaltısı verilmedi dedim Bodrumspor'un. Neyse o. Kural penaltı mı diyor.
O kadar.
Penaltıdır arkadaş. Bana ne bizim kardeşim o kulüpmüş bu kulüpmüş falan filan alakası yok. Neyse onu söylüyoruz. Ben ne söylüyorum? Galatasaray takımı iyi top oynuyor diyorum. Bunu söylüyorum. Ama Galatasaray sağ dışında da çok kuvvetli diyorum. Bunu nasıl anlarsan anla. Yapı dersin, sapı dersin, kapı dersin.
Batu ben atıyorum, atmayın siz.
Her şey dersin. Beni ilgilendirmez. Ama Galatasaray evet bu diyorum. Öteki taraftan da Fenerbahçe takımının eksikleri olduğunu söylüyorum.
Bekleyin.
Hala Mourinho'yu eleştiriyorum. Diyorum ilk 11'ini kuramadı diyorum. Hala 11'i belli değil diyorum Mourinho'nun. Hala
Anketi verin.
Fenerbahçe taraftarın istediği futbolu Fenerbahçe oynamıyor diyorum.
Evet.
Ama Ocak ayında Galatasaray'ın ne o Skriniar mı?
Skriniar.
Skriniar'la anlaştı Galatasaray.
Anlaştı.
Anlaştı. Ama futbolcuyla anlaştı.
Son dakika.
Kulüp değil.
Paris Saint-Germain'le değil.
Emin birinci ağız. Birinci ağız. Bir de o ne o çocuk Gürcü.
Mikautadze.
Mikautadze. O da tamam. Onunla da anlaştı ama çocuklarla anlaşıldı.
Lyon'lu.
Kulüpler anlaşıldı. Ve bir de santrafor.
Bunlar birinci ağız. Sorma kimden söylediğini, anlayan anlasın işte. Bak şeyle de anlaşıldı. Bir tane de santrafor.
Son dakika arkadaşlar, bırakın Taylan Antalyalı'yı. Son dakika yazsanız da Sinan abi.
Hatta Icardi'yi çok arıyorum diyorlar. Deniliyor ve dolayısıyla anlaşıldı. Ama kulüpler dediğim gibi kulüplerle sorunlar çözecek ama Galatasaray 2, bir santrafor belki de dördüncüyü de alabilir Galatasaray arkadaş.
Vay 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 vay.
Bakın şu takımına Galatasaray.
İsim var mı?
Şimdi Ertemciğim isimler çok var geziyor. Tamam mı? Yani A, B, C her yere yönelmişler. Hangisi Ocak ayında hangisini alırsa. Şu isim bu isim dersen terse düşersin. Olmaz. Ama bunlar anlaşılmış. Bunlarla anlaşılmış. Çocuklarla anlaşılmış. Ha, aynen. Ama kulübü bilmiyorum.
Mikautadze ile anlaşıldı.
Kulüplere verilmez. Gelelim Fenerbahçe'ye.
Mikautadze ile anlaşıldı. Skriniar'la anlaşıldı. Mikautadze, Georges.
Anlaştı ama bak altını yazıyorum. Kulüpleriyle daha anlaşılmadı. Futbolcular okey. Gelelim Fenerbahçe'ye.
Kulüplerle anlaşma, peki kulüplerle anlaşma sağlanacak mı?
İnşallah sağlanır herhalde. Ya sağlanır. Galatasaray sağlar abi. Galatasaray takımı Galatasaray <laughs> transferde becerikli ya. Galatasaray bu işleri beceriyor.
İş bitmek üzere diyor Sinan abi.
Talisca bitmek bittidir, bitmek üzeredir.
Fenerbahçe'de.
Bitti, bitecek, bitiyor, bitti gidiyor, bitti falan. Bitti yani. Ufak tefek kulüple ilgili biraz hafif sorunu var ama Talisca'da sorun yok. İki tane de stoper gelecek Fenerbahçe'ye.
İki stoper.
İki stoper.
Birisi sol stoper, hem sol bek hem sol stoperde oynayan.
Bilmiyorum sol sağ. İki tane stoper ama.
Zaten bir sağ bir sol var.
İki tane stoper bilmiyorum, bir de sağ sol bir de ön stoper de olur.
<laughs>
Her şey olabilir Ertem. İki tane stoper gelecek. Onun dışında bir tane daha bir sürpriz bekleniyor Fenerbahçe'den.
Bir dakika Sinan abi. Bunu Fenerbahçe'ye bir daha tekrar edelim.
Heh.
Bir sol stoper.
Sol stoper demedim. İki tane stoper dedim.
İki tane stoper dedi Sinan abim.
İki stoper dedim.
Ben lafı almaya çalışıyorum Sinan abiden.
Yo, laf değil. Aynen böyle. İki stoper.
İki stoper. Sol bek var mı?
Sol bek bilmiyorum. İki tane stoper var. Sol bek değil. İki stoper.
İki stoper.
Talisca tamamdır.
Talisca tamam, kesin geliyor öyle mi?
Muhtemelen. Muhtemelen. Ama hep söylerim. İmzada gördüm mü hep anlaşılır.
Tabii.
Biter işler. Dolayısıyla bir tane daha başka bir enteresan bir sürpriz orta saha ve hücum hattında da Fenerbahçe'den olabilir.
Anketi verelim.
Çünkü 8 daldan dalıyorlar her tarafa.
Vay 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 vay.
Dalıyor Fenerbahçe'de. Ocak ayında yani o da en az 3-4 transfer Fenerbahçe'de yapacak diyebiliriz.
Sinan abi, Galatasaray'da bir Çek futbolcu gündemde mi?
O da var galiba gündemde.
Bir Çek golcü.
Konuşuluyor. Konuşuluyor. O bir tane meşhur menajer var.
Çek golcü öyle mi?
O çok önemli. Gardi mi? Gardi mi?
Gardi.
Bu Gardi çok önemli bir adam Galatasaray'da. Bütün her yere giriyor çıkıyor.
Çek santrafor mu diyorsunuz Sinan abi?
Çek santrafor olabilir.
Çek santrafor.
Olabilir. Olabilir Ertem. Ertem 3-4 tane isim var.
İsim duydunuz mu?
Bir isim söylersem Şimdi olmaz, ayıp olur.
Ya çok tatlı anlatıyor Sinan abi.
3-4 tane, hayır 3-4 tane adam var. 3-4 tane alternatif var. Hangisinden hangisi olursa onu söyleriz. O olmaz, o olur. Bu futbolcu bu. Karpuz almıyorsun hani bitmez.
Aynen öyle. Tabii.
Bitmez yani, kolay değil o işler. Dolayısıyla tamam Talisca belki önümüzdeki hafta yani olacak. Onun için önümüzdeki hafta muhtemelen açıklanabilir.
Önümüzdeki hafta. Öyle mi? Peki geri dönme ihtimali, ya buradan bir sürpriz çıkar mı? Talisca olmadı diye bir bozulma ihtimali çıkar mı?
Zannetmiyorum. Yani bayağı ilerleme var çünkü Talisca tamam.
Evet.
Bayağı. Yalnız ben bakıyorum enteresan sosyal medyada falan okuyorum. Talisca'nın diyor yürüyecek hali yok. Talisca şöyle, Talisca böyle. Ya arkadaş Talisca 30 yaşında daha ya.
Evet.
Ya yapmayın ya. Ben Talisca'yı hayatımda görmedim. Menajeri de kim bilmem. Ama futbolcu oğlu futbolcu Talisca'ya yapmayın. Bilinen adam. Bildik adam Talisca sonra. Hele bir al bakalım, al da görün. Alsınlar da görelim bakalım Talisca'yı. Bugün Mertens denilen bir oyuncu var ya. Kaç yaşında Mertens Ertem?
36, 37.
36-37 yaşında var ya. Mertens denilen bir oyuncu var ya. Neler yapıyor ya? Yapmayın. Onun için Talisca'ya şurada şöyle oynar. Yok şunu sordum, bunu sordum. Şöyleymiş, yürüyormuş, ediyormuş falan filan yapmayın ya. Talisca bu ya. Talisca'dan bahsediyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi şu transferleri ufak ufak bir toplayayım. Sinan abiye söylüyor. Sinan abinin biraz önce verdiği Mikautadze ve Skriniar konusunda Galatasaray Kulübü futbolcularla, oyuncularla anlaşma sağladı. Sıra kulüplere geldi. Mikautadze için Olimpik Lyon'la, Skriniar için Paris Saint-Germain kulüpleriyle masada Galatasaray yönetimi çatır çatır transfer pazarlığı yapılıyor sevgili seyirciler. Galatasaray transfer pazarlıklarını yapıyor. Fenerbahçe'de Talisca'nın önümüzdeki hafta imzasının an meselesi olmasının ötesinde muhtemelen geliyor'a kadar geldi olay.
Muhtemelen gelir.
Talisca önümüzdeki hafta İstanbul'a gelebilir ve Sinan abi der ki Fenerbahçe iki stoperle de anlaştı. İki stoperle anlaştı. Bunların haricinde Galatasaray bir Çekyalı bir golcüyle de anlaşabilir. Çekyalı bir golcüyle de anlaşabilir. Özetle durum böyle.